Merhaba Furkan Bey.
Teşekkürler.
Buradan birilerine selam göndermek istiyor musunuz video başlamadan?
Evet. Evet.
Kimlere göndermek istiyorsunuz?
Emircan arkadaşıma.
Hangi Emircan? Biliyor musunuz?
Evet. Şurada oturuyor. Emircan'ı çok seviyoruz. Çünkü benim arkadaşımdır. Onu öpmek istiyorum. Ne? Onu buradan öperim. Selamlarla uğurluyorum.
Evet, video başlıyoruz. Merhaba Furkan Bey.
Teşekkürler.
Hangi işte bulunuyorsunuz?
Fırıncılık.
Günde kaç para alıyorsunuz?
35.
Yaşınız kaç?
9.
He?
9.
Videoyu kapatabilir miyiz?
Hayır, bir soru sor, iki üç tane soru soracağım da.
Evet, sorun.
Buradan Caner'e ve Mustafa'ya, anası babasına gelsin bu küfür. Caner'e amca kafalı, babasına amına koydum annesine götü girsin orospu şeye Mustafa'ya da götü sikilsin. Tamamdır, kapatabiliriz. Bu parmağım.